Tam zamanında mı oğlum? Neyse arkadaşlar. Bugün size bana sorulan bir soruyu cevaplamaya çalışıyorum. Extreme Craft bana sordu. Hemen bakalım. Şu odan nasıl çekiyorsun abi? Şimdi arkadaşlar şu oyu indiriyorsunuz. Görün şu. Burada siz Facebook'tan, Google Artı'dan hesabınızdan falan kayıt olacaksınız. Eğer root'unuz varsa, ben root atmadım. Root'unuz varsa belki sizde root gerektirir. Onu bilmiyorum. Şurada yani bakın şu orada saniye geçiyor ya arkadaşlar. Orada bir artı işareti olacak. O işareti tıklayıp canlı yayın, ekran kaydet, ekran paylaş falan çıkacak. Ekran kaydetten video çekebilirsiniz. Canlı yayındansa sizi takip eden bu show'dan takipçileri canlı yayın sunabilirsiniz. Aynı saatte aynı sizi izliyorlar. Kapat senaryo. Mesela benim hesaba gidelim. Hazır yayında gördünüz. 2 video 7 takipçim var. Görüyorsunuz. Deneme yayınları yaptım. İşte şöyle çektiğim video buydu arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.